Jürimiz değerlendirmesini yaptı. Şimdi hangi tartın kime ait olduğunu da öğrenecek. Ee, birinciden başlayalım isterseniz her zamanki gibi. Sonra sona kalan ikiyi de belirteceğiz. Buyurun.
Heyecanlı bekleyiş başladı. Yarışmacılar jürinin değerlendirme sonuçlarını bekliyorlar. Bakalım bu etabın en çok beğenilen karamelli kaymaklı ayvalı turtası kiminki olacak?
Birinci siz söyleyin ya. Siz anons edin.
Peki. Birinci tart bu. Kimin acaba?
Çok derin bir oh çek.
Bayılacaksın. Aynen çünkü hani birinci
Çok derin bir oh çektiniz ya.
Kaç günün şeyi vardı içimde. Hepsi çıktı. İnşallah bir daha geri gelmez.
gelmez.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Buyurun.
Kötünün iyisi olduğunu söylemeden geçemeyeceğim ama.
Tamam. Tamam.
Bugünkü ikinci tabağın sahibi, bu tabağın sahibi.
Tebrik ediyoruz Hatice. Üçü alalım hemen sizden Emel Hanım.
Üçle devam ediyoruz.
Şeyma'yı tebrik ediyoruz. Ve dört.
Son üç, üç tabağımız var.
Aynen.
Onlar da buradalar. Ee, son üç tabaktan dört numaralı tabak, bu tabak.
Senem'inki.
Evet.
Salih ve Taha.
Beşinciyi söyleyelim mi Burcu?
Evet lütfen buyurun.
Peki, beşinci tabak bu. Seni Salih'le baş başa bırakmış olduk.
Evet. <laughs> Malumun ilanı altıncı tabakta bu Salih. Maalesef hamurun nedenini bilmediğim bir şekilde hiç olmamış. Yani yerinden çıkartmaya çok uğraştım ama mümkün değil yani.
Evet, bayağı yapışmış. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Daha iyilerini yapabileceğinizi biliyoruz.
İnşallah.
Bir sonraki bölümde de yine bizi şaşırtacağınızı da biliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teknik etapta bugün ilk kez ben birinci oldum. Ee, bu da kaç günün bir içimdeki nefes sıkışması mı diyelim, nasıl algılarsak artık o böyle içimden çıktı gitti. Sonra da söyledim zaten, İnşallah o yine sıkıntı bir daha içime girmez diye.
Tartımla ilgili şöyle bir sıkıntı düşünüyorum ben. Ee, çok fazla yoğurdum sanırım. Aslında yoğurmadım, ben eldiven kullanmıştım. Biraz da onun etkisi sanırım. Hani daha iyi toparlandı falan. Bir de çok ince açtım. Yani hamur küçüktü. Ben kenarlarını da yapayım görsel olsun diye. Bayağı incelttim hamurumu. Yapışmış. Arda şefim çıkaramadı yani. <laughs>